Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte Modlu Survival Sezon 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. En son burada kömürleri kazacaktık. Hani fırın yaptığımızda bize lazım olan kömürleri. Bunları kazacaktık. Ondan sonra ormanın oradan geçip belki birazcık da odun toplayıp. O iron da varmış burada ama bunu kırınca şey olacak. Hadi al kaç al. Ay yandı, alamadım. Neyse ormana geçip ormana geçtikten sonra hani belki bu odunlardan falan toplarız birazcık. Ondan sonra gideriz ormanı geçip güzel bir ev ortamı kurmaya çalışırız. Acaba şimdi bizim modumuz var diyecektim. Böyle tek tek arıyor diyecektim. Acaba olur mu diyecektim. Vallahi da oluyormuş. O zaman şöyle bir şey yapalım abi biz. Şunu şöyle koyalım. Yanlış yere koydum. Tamam, bunu yaptık. Oo, o zaman abi çok güzel şeyler var aklımda. Ay tavukmuş lan, korktum. Şunu şöyle kıralım. Heh, şu odunlardan istiyorum abi ben. Karalardan istemem ama bunları da belki hani iş için kullanabiliriz. Şey için değil de. Nasıl söyleyeyim? Lan Ender neredesin? Sağa sola ışınlanıyor şerefsiz. Bunları da hani ev yaparken değil de hani ne bileyim iş yaparken falan kullanırız diyecektim. Oy korktum lan. Birden patlama oldu. Oh oh oh, baya baya gençler. Hani bütün uğraşımızı tekte yapıyor ya. Çok güzel ya. Ve evet, baltam kırıldı. Ama hani balta kırılana kadar yapacağı bütün işi yaptı sağ olsun. Neyse, aa benim gene karnım acıktı. Şuradan. Aa şunu da deneyecektik değil mi? Bu neymiş? Bu neyin eti lan? Ay tanıdık geliyor ya. Ay çürükmüş bir de. Bu yenmiyor mu? Carol neydi? Carol havuç değil miydi? Ay bataklığa gelmişiz. Abi neler oluyor? Ormana geçince niye böyle bir yere geldik? Şu ekmeği yiyeyim bari. Şuradan hemen kurtulmam lazım. O mushroom. Güzel. Hatta şundan alayım biraz ya. Lan ne oluyor, korktum. Cidden boş mu çıktı abi? Her neyse biz ilerleyelim en iyisi ya. Buradan bir kurtulalım. Oo, Nether kulesi. Bak buraya bir waypoint çekmem gerekiyor. Ben onu anladım. Hani Nether kulesi var sonuçta. Bu ne oğlum? <laughs> Ağacın içine tavuk girmiş. İntihar etti, öldü. Bedava et geldi bana da. Güzel. Şuraya gelelim abi. Burada bir waypoint çekelim. Renk nasıl olsun? Şöyle bir renk olsun. Kules. Kules olsun adı lan. Nedir kules? Aa bak şurada güzel bir yer var gibi. Şuradan şöyle gitsek. Güzel.
Ah! Ay geçemedim oradan. Mağara mı var orada? Yok sanırım yok. <laughs> Korkutmayın beni. Mağara falan istemiyorum. Buradan böyle suya atlayalım. Orası... Ama cidden orası güzel bir yere benziyor gençler. Evet oraya gidelim ya. Ben orayı istiyorum. Bal kabakları falan var. Evet. Aa, ben burayı istiyorum da burası sanki biraz ufak gibi. Ya neyse ben zaten takılmalık bir yerim. Ya bak. Ne istiyorsun benden? Gel buraya. Gel buraya, ne istiyorsun? Neredesin sen? Şerefsiz vurdu kaçtı, al işte ya. Abi bir şey diyeceğim bu arada, biz hiç koyun bulamadık. Şimdi aklıma geldi. Hiç koyun bulamadık ve yani şu kadarcık bir ufak bir alan yapsam yeter. Hiç koyun bulamadık ve spawn point'imiz hala o geldiğimiz yerde. Hani bu da demek oluyor ki ölünce orada doğacağız. O çok büyük sıkıntı. Yani yürüdüğümüz bir bölümce neredeyse yürüdüğümüz bu yol boşa gidebilir. Ondan çok korkuyorum abi. O yüzden şimdi buraya geliyoruz. Hiç şu odunları falan harcamak istemiyorum. Bu odunlar ileride lazım olacak bana. Şu iki odunu kullanarak yapacağım gençler evleri. O yüzden şuraya hemen şöyle bunu koyalım. Olan 9 tane şeyimize bunu yapalım. Biz burada evi yapmaya çalışırken bu ev yapmaya çalışırken derken ev yapmak yani tahminen ev olmayacak. Hani şu buradan şu köşeye kadar böyle bir kare olacak. Üstünde kapatırım. Bir tane de ışık, iki tane de ışığım var, onları koyarım. Minik minik yaşamaya çalışırım. Her neyse, biz onları yaparken bu da burada iron'ları pişirsin. O 8 tane toplamışız lan, bayağı iyi. Şimdi buradan bunu böyle yapalım. Önce bir tane chest yapsam. Evet, önce bir tane chest yapayım. Double chest. Şöyle. Evet. Yine yanlış yere koydum. Ama ileride çok chest kullanmayacağız. Hani chest gene birazcık kullanırız ama daha çok bizim işimiz nerede onlar? Backpack'lerle olur. Evet, birazcık deri istiyor bu ama birazcık deri baya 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 uğraştıracak. Ama olsun, en azından şeye değer yani. Ama bunlar bigleri galiba. Evet bak, bunların ufakları da var abi. Sadece deriyle yapılıyor. Evet. Baya baya güzel. Her neyse. Şimdi bunlar burada pişiyor. Oo, 2 taneden 16 tane vermiş. Çok güzel abi. Hazır burada bu pişi verirken gari. Ben de şuradan etlerimi koyayım buraya. Iron'ları böyle yapsak. Ne yapacaktım lan ben? Ha chest'i yaptım zaten. Chest'e şu gereksiz itemlarımızı koyalım. Gereksiz dediğim de işte hani şimdi kullanmayacaklarımızı koyalım. Ya da hepsini koyalım. Evet, hepsini koyalım. Sadece lazım olanları alalım. Kılıç kalsın, bu kalsın, bu kalsın. Şunları al. Tamam. Şunları da sonra hani evimizin olduğu çevreye ekeriz. Her neyse. Şimdi buradan böyle bir başlayalım abi minik bir şey yapmaya. Yani çok takılmayacağım gençler burada. Hani en fazla dediğim gibi birkaç bölüm. Hani en azından kendimi geliştirip birazcık maden yapana kadar. Ay çok da büyük oldu sanki ya. Yetecek mi şeyim buna? Gerçi bir sürü odunum var ya. Her türlü yeter. Zaten görünüşe çok önem vermiyorum. <laughs> Kafamı sokacak bir yer olsun yeter. Böyle böyle gidelim.
Bu ne abi ya? Niye her yerde buzlu adalar var? Neyse. O Nether Kulesi'ni yapmak istiyorum abi. Cidden Nether Kulesi ikinci bölümden Nether Kulesi yakalamamız çok büyük şans. Bu arada gençler videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Niye hani bu kadar geç söyledim bilmiyorum ama olsun. Şu an yani videoyu izliyorsanız like atarsanız cidden çok sevinirim. Evet, niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Baltayı da chest'te bıraktım. Baltayı chest'te bırakmadım. Benim baltam yok. Aga be. <laughs> Ay. Ay, açlıktan da koşamıyorum. Şunları yiyeyim bari. Ne yapsak? Iron bir tane balta mı yapsak ya? Iron balta iyi olur aslında değil mi? Iron balta yapalım, evet. 3 tane aldık bundan. Evet, bunu da yaptık. Tamam. Oh, yemeğimizi de yediğimize göre rahat rahat hızlı hızlı koşabiliriz. Şunları şöyle kıralım. Çok güzel abi. Kaldığımız yerden devam edelim. Şu arkayı da kapatalım. Çünkü hep geri geri giderken düşüyorum. Arkamız kapalı mı? Tamam. Güzel. Tamam, bu kadarcık bir şey olsa yeter ya. Ama iki bloklu şeyde çatıyı da sevmiyorum ben ya. Böyle çok daralıyorum, böyle ufacık geliyor. Çatısı biraz şey olmalı. O yüzden bir kat daha düşüyorum. Orada siyah tavuk mu var? Bana mı öyle geldi? Evet, cidden siyah tavuk var. Aa, bu da vuruyor, bu da vuruyor. Oğlum hepiniz vuruyorsunuz mu ya? Hepiniz vuruyorsunuz ya. Ne istiyorsunuz benden? Ben size vuruyor muyum? Aslında vururdum ya belki. Ama onlar vurmasa vurmayacaktım. Yok, gene vururdum. <laughs> Yani tavuk sonuçta. Karnımız acıkınca yapacak bir şey yok. Şöyle. Tamam, bunları da... Ay! Abi bunu hep yapıyorum ya. Hep sağı solu bozdum. Tamam. Şuradan da şöyle alalım. Heh, tamam. Şimdi çatıyı rahat rahat kapatabiliriz abi. Yani iki stekten biraz fazla harcadık sanırım. Hani harcayacağız bununla birlikte. Belki o kadar bile olmamıştır cidden. Çok bir harcama yapmadan. Hani yaklaşık <laughs> zaten o iki stek odunu bir <laughs> 2 dakikada falan topladık. Çok uzun sürmedi, çok uğraşmadık. O yüzden hani kulübe yapmamız bize çok bir zarar vermeyecek. Aksine gelişmemize birazcık daha yardımcı olacak. Niye? Hani daha güzel bir ev yapmak için daha çok gelişmek lazım. Daha yeni yeni şeyler bulmak lazım. Yani ben de o şeyden yanayım. En azından birazcık gelişirsek çok çok daha iyi olur. Şurayı kapat, kapat. Ay, kör olduk. Şuradan hemen feneri alayım. Bunlar böyle ters çok kötü durdu ya. Neyse, yerini değiştiririm ben onların birazdan. Bir tane buraya koyalım, bir tane buraya koyalım. Cam almama gerek yok abi şu anlık. Hani cam yapabilecek bir konumda değiliz zaten. Baltam var lan benim. Bunu baltayla kırmayayım. Bunu kırayım. Bunu kazmayla kıralım. <laughs> Herkes işini yapsın değil mi? Tamam, bunu da kırdık. Abi şu her yerde kanat izleri çıkıyor. Partikülleri düşürmem gerekiyor. Tamam. Partikülleri kapattım. Bakayım.
Evet, daha düşmüyor. Tamam. Bunlar mecbur kalacak ama böyle. Yapacak bir şey yok. Şunu 2'ye, şunu 3'e, şunu 4'e al. Chest'i böyle koy. Bunu böyle koy. Bunu da böyle koy. Tamam, çok güzel oldu. Hepsinin arasında bir boşluk bıraktım. Şimdi bir tane kapı yapacağız gençler. Öncelikle şunları şöyle bir koyalım gene. Tekrar eski haline böyle böyle böyle. Şunu al, şunu al. Başka da bir şeye gerek yok şimdilik. Yani bir stek tahta kalsın elimde yeter. Bunları da böyle koyalım. Tamam. Şimdi yani birazını tahtaya çevireyim şunun. Gelelim bir tane kapı yapalım. Yani kapıyı da tam ortası şurası oluyor galiba. Evet. Hani göz kararı bir orta belirledim. Ve tekrar hava karardı abi. Ben o yüzden şey mi yapsam ya? Koyun hiç yok abi, koyun cidden. Şaka maka uyuyamayacağız sanırım. Ya da örümcek avlayıp onların iplerinden şey yapacağız. Şu etraf çevreye bakıyorum, hani uzaktan yakından bir tane iki tane koyun görürsem makas yapıp gidip direkt dalaşacağım. Bu arada evimizi waypointlemedik ama yani diğer waypoint var. Aa bak burada da iron buldum. Hazır gelmişken şunları da kıralım. Belki minik bir set yaparız, minik bir kılıç yaparız kendimize. Bir de Paxel diye bir şey var gençler. Onu da yapmak istiyorum. Onu da göstereceğim size modumuzla birlikte gelen. Kanatlarım parlıyor. Oo. <laughs> Şuradan şöyle gidelim. Buraya da çok gereksiz şeyler koydum tabii ki de. Arkadakileri kırdım mı abi? Buradakileri. Buradakileri de kırmamışım. Çok güzel. Aa, zombi geliyor. Git lan buradan. Git lan. Senin ağzını kırarım. Aa, ilk defa zombi öldürmüşüm lan. Dönüşüme geldi. Her neyse, evimize gelelim. Evimiz değil hatta kulübemize, minik evimize gelelim. <laughs> Evcik. <laughs> Ben buraya bir waypoint çekeyim abi. Şöyle sarıya yakın bir renk mi yapsak? Yani sarıya yakın şu şekilde, evet. Böyle hani parlak bir renk olması daha iyi. Evcik. İyi yazamadım. Evcik yazalım, evcik. Evcik. Tamam. Aynen bu şekilde burada dursun bu. Güzel oldu. Her neyse, şimdi ne yapacaktık gençler? Birazcık daha bir tane mi aldım lan ben oradan iron? Her neyse. Abi hiç yemeğim de yok he. Ben baya baya kötü durumdayım şu an ya, açlık çekiyorum. Şuradan. Nerede Paksel'imiz? Paksel, Paksel, Paksel. Bu neymiş lan? Oo, değişik değişik şeyler var. Bunların nasıl yapıldığını bilmiyorum. <laughs> Ama bunlar böyle yapılıyormuş. <laughs> Heh, Paksel'e geldik abi. Iron Paksel yaparsak çok iyi olur. Gençler bu Paksel küreğin, baltanın bir de kazmanın gücünü tek, yani işlevini tek başına şey yapıyor. Oo, bu da güzelmiş lan. Bunların kılıçları var mı? Kılıç, kılıç. Marshmallow kılıcı. O yenir lan bu. <laughs> Ya dediğim gibi gençler, işte bu pakseller onun işini daha çok görüyor. Ama öyle mi yapsak yoksa üçünü ayrı mı kullansak? Neyse abi, paksel yapalım ya. Kömürler nerede? Şu kömürleri alayım. Şuradan da bunları alayım. Bunlar burada böyle kalacak. 8 tane buradan gelecek. Paksele yeterli kadar oluyor galiba.
Buradan bunu çubuklarımızı alalım. Aslında bu bile yetiyormuş lan paksel yapmamıza. Lan yanlış yere koydum. Evet, bu bile yetiyormuş paksel yapmamıza. Evet, oraya koysa daha iyi olabilirdi. Evet, pakselimizi yaptık gençler. Neyse, bu iron da pişmiş oldu en azından. Bak, bunu böyle yapıyor. Bunu böyle kırıyor. Hani bu her şeyde işimize yarıyor gençler. Şöyle koyduk mu? Tamam. Ama ben birazcık daha kazma yapmak istiyorum. Yani birazcık daha derken bir tane. Çok da fazlasına gerek yok. Hatta tahtayı direkt bırakayım şuraya. Birazcık aşağılara ineceğim. Şu pakselle birlikte ineyim aşağıya, ineyim. Aa, şey yapmayı unuttum lan. Sırf onun için şey yapacaktım. Nerede abi kömürlü? Ay kömürlerin hepsi bitmeseydi keşke. Al kömürleri. Hoppa, tamam. Böyle güzel oldu. Ya böyle güzel oldu derken en azından bir şeyimiz olacak. Aa, saati yandan görüyoruz abi. Sabah 5'te mi aydınlanıyordu hava? Bilmiyorum. Neyse biz birazcık şeye inelim. Madene inelim abi. Aa ya da dur, madene inmeden bizim yapacağımız başka bir şey var mı burada ya? Ben sanki bir şey unutmuş gibi hissediyorum. Niye öyle hissediyorum? Her neyse. Hava aydınlanınca gideriz abi oradaki aydınlara. Belki burada o kadar çok şey yaparsak gerek kalacağını bile zannetmiyorum şeye. Neydi onun adı? Bak söyleyemedim. Oradaki iron'lara ihtiyacımız kalmayabilir yani, hani eğer güzel bir maden yapabilirsek. Şöyle şöyle yanlara yanlara doğru mu kassam? Ya birazcık daha ineyim abi aşağıya ben. O kömür buldum. O bir de süper kömür değil mi bu? Evet. Güzel abi o zaman. Çakıl falan buldum. Onu buldum, bunu buldum. Ve bunun canı da bayağı fazla gençler. Aa bu neymiş? Bunu geçen görmüştük ama ne olduğunu bilmiyorduk. Tin diyor, tin. Tinde ne yapılıyor abi? Tinle hiçbir şey yapılmıyor ya. Ben bu tini hatırladım abi. Tin etkisiz eleman gençler. Hani böyle bir maden var eyvallah da hani hiçbir işe yaradığını söyleyemem. Ya şu anlık amacım birazcık iron bulup hani kendime bir set yapacak kadar derken <laughs> iron buldum. Güzel ironlar. Oo burada da var. Oo burada da var. Oo burada da var. Başka da yok sanırım. Şu an karanlık dolayısıyla özür dilerim. Şimdi diyeceksiniz 23 tane feneri var, cimrilik yapıyor. Unuttum ya, vallahi unuttum. Koymayı unuttum fener. O yüzden abi dur bakayım. Kaçıncı kattayız? 46. kat. Ha. Şöyle abi o zaman. Aa aşağıdaki şeyler de gözükmeye başladı. İlerimizde sanki bir şey var gibi. Aa, şu sola doğru bir gideyim abi. Ben solda çünkü hani en yakın yer orası şu an gidebileceğimiz. Tin ore'ları hiç toplamıyoruz bile, dediğim gibi boş yer kaplıyor. Dümdüz kaptırıyorum abi. Aa şey lan.
Bu ne abi? Taş bloğu çıktı, taş bloğu. Ben orada şey diyecektim. Burası niye bu kadar karanlık, burası niye bu kadar aydınlık diyecektim. Oradan da şey çıkmış, yaratık çıkmış. Her neyse, biz kırmaya devam edelim. Hatta direkt şununla kırayım ya. Paksel'in canı gitmesin. Paksel bizim için daha değerli. Bak tinleri almamak için abi soldan dolaşıyorum. Görüyor musunuz? Oh, bunu şeyler. Böyle kömür mömür gördüm de dayanamıyorum, yemin ediyorum ha. Oo, birazcık daha iron bulduk. Şu şey nerede? Bir saniye. O şeye kadar ilerlemek istiyorum abi şu an. Lan şeyi niye kırdın? Kırma bunu. Böyle ilerleyelim. Şurada olması lazım abi. Hani haritada gözüktüğü kadarıyla gördüğünüz gibi şurada bir yerde. Birazcık daha ilerliyoruz. Bu neymiş abi? Ne ordu diyor buna? Aa, açıldı. Tamam, bir saniye gideceğiz oraya gençler. Önce şunun ne olduğuna bakalım. Lead ore diyor. Abi bu lead ore da hiçbir işe yaramıyor ya. Niye hiçbir işe yaramıyorsunuz? Elimize ışığı alalım abi, feneri. Şuradan şöyle bir bakalım. Oraya bakacağız abi. Oraya geri döneceğiz. Çünkü buraya bir daha geri dönme fırsatımız olur mu diye geldim. Ah, öncelikle şuraya böyle birkaç tane taş koyuyorum gençler. Şuradaki su gitsin de ben de şuradaki iron'ı alayım diye. Tam buraya bir tane şey koyabiliriz. Tamam. Buradan ilerleyelim abi. Elimize feneri alalım gene. Ulan iron gördüm zannettim. Lapis bu. Burada bir sürü kömür var ama bizim bir sürü süper kömürümüz olduğu için ona gerek yok. Bu ne? Bir saniye, bu ne abi? Bir saniye, şu an Diamond mu o? Galiba diamond. Neyse şunu kırayım ben. Aa, vermedi. Tam kırmıyorum, kırmıyorum. Buraya bir waypoint çekelim abi. Renkli maden. Bu renk ne oğlum ya? İnsan adam akıllı bir renk verir. Tamam, buraya da böyle bir waypoint çektik. Renkli maden diye. Gençler, şimdilik burada bitiriyoruz. Hani çok fazla şey yapmak istemiyorum. Bir dahaki bölümlerde bir şeyler yapalım diye. Sonuçta bir yerden sonra kesmemiz gerekiyor. Neyse. Videoyu beğendiyseniz gençler like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.